Merhaba arkadaşlar. Bugün değişebilen deniz ponileri su altında yaşayabilecekleri bir saray seçecekler. Merhaba. Merhaba. Merhaba Pinkie Pie. Merhaba Rainbow Dash. Hadi bakalım sarayınızı seçebilirsiniz. Hmm. Hmm. Hmm, bu çok güzel. Ben bu sarayı çok beğendim. Ben Prenses Rapunzel. Bu benim sarayım. Evet Rainbow Dash. Bu Prenses Rapunzel'in sarayı. <laughs> Ayrıca deniz altında yaşamak için uygun bir saray değil. Ben size bu ışıklı oyun setini vereyim. Nasıl bir şey bu? <laughs> Ve kabarcıklar çıkıyor. Wow. <laughs> Eğlenceli. Eğlenceli gözüküyor. Evet. <laughs> Ama biraz küçük. Haklısınız poniler. Diğer arkadaşlarınız geldiğinde size burası yetmez. O zaman ben size şu büyük Celestia Sarayı'nı vereyim. Burada eğlence alanı olarak <laughs> böyle bir dönme dolap var. Kaydırak da var. Kraliçe Nova'nın tahtı burası. Benim sarayımda hep beraber yaşayabiliriz. Ha, bu çok eğlenceli. <laughs> Bakın kızlar, burası da dönüyor. <laughs> Bu güzel bir kule. Balkonu var. Bu da hareketli. <laughs> Burada da müzikli bir istiridye kabuğu var.
Harika. Biz burada yaşayabiliriz. Hemen dönüşelim. Ayaklar düz ve kuyruk çıksın. <laughs> Ayaklar düz ve kuyruk çıksın. <laughs>